Arkadaşlar bugün günlerden cumartesi. Yazın son güneşli günü olabilir diye bir kamp ayarlayalım dedik. Bir bisikletçi arkadaşım Elbasan köyünün orada bir gölet görmüş. Gidip bakmıştı, güzel yer diye söyledi. Oraya gitmeyi planladık. Hem yakın olsun, yorucu olmasın, konuşacak çok vaktimiz olsun. Bu sefer yanımda şurada görüyorsunuz Hasan abiyle Telat abi geldiler. Çok güzel bir kamp olacak. Zaten gelen iki kişiden belli. Gerçi bizim grubumuzda öyle garip bir insan yok. Hepimiz kardeş gibiyiz. Herkes birbiriyle iletişimde ve anlaşarak ilerliyor. Geçen hafta bir arkadaşımla şeye gitmiştik. E, Taşoluk'a gitmiştik, Arnavutköy'e. Sonra onun kardeşi aradı. Palamut almış. Ben de iki tane palamut getirdim. Ondan aldığım palamutları. Kampta onu yiyeceğiz. Merak ettiğim şey acaba orası ne kadar güzel. Söyleyen çocuk harika olduğunu söyledi ama ne kadar güzel olduğunu bilmiyoruz. Şimdi burada Telat abi acıkmış. Şurada köfte ekmek yapıyor, sucuk ekmek yapıyor bir arkadaş. Gürpınar sahilinde Çamlık Büfe. Gayet lezzetli ve hızlı bir yiyecek olduğu için burayı tercih ettik. Bir de bugün cumartesi ve tatil olduğu için erken başlamak tatili uzatıyor. Rotayı biraz uzatıp böyle denizin kenarından yavaş yavaş ilerlemeyi düşünüyoruz. Tadını çıkarta çıkarta. Yani gideceğimiz yer yaklaşık bir buçuk saatlik bir yol herhalde. Biz onu iki buçuk üç saate yayacağız. Öyle rahat rahat, güneşli son günlerin tadını çıkara çıkara, ara ara muhabbet ederek güzel bir kamp olacağını düşünüyorum. Yolda herhalde açamam çünkü yolda birkaç kere açmaya çalıştım. Ee, ya rüzgar sesi oluyor ya arabalar çok vızırdıyor yanımda. Yolda eğer yine mola verirsek kamerayı açarım. Mola vermezsek de gittiğimiz yerde daha fazla çekim yapmak istiyorum. Çünkü birkaç arkadaşım var bu Antalya turunu izleyen. Yani dönüp dönüp açıp açıp tekrar tekrar izliyorlarmış. Ee, o turla ilgili bilinmeyen şeyler de var. Eğer vakit bulursam muhabbetten e, onlara da biraz değinmek istiyorum.
Uçak var ya. Uçak zaten sahil. Denizin uçaklar var. Şu denizin içerisindeki şey Albatros. Albatros'un karşısında uçaklar var ya. Ne oldu sahile ya? Kazı, kazı, kazı kazıyor. Kazı kazan.
Bak bu buradan üçümüzü de alıyor.
Tamam.
Vallahi alıyor. Para verdik alsın diye.
Video.
He. Ee, arkadaşlar Çatalca yoluna giderken e, solda Çakıl yönüne doğru döndük. E, dün akşam işten çıktım. altıda. İşten çıktığım gibi yağmur yağmaya başladı. Dün işten ıslanarak geldim. Şimdi az önce de şu bulut var ya şu. Bak şurada hava ne güzeldi. Şu bulut az önce geldi yağdı. Bu arada Çakıl'a geldik. Geldi yağdı, ıslattı bizi. Bu da yani yazın son gününde romantik bir sürüşe dönüştü. Şu an yine durdu yağmur. Ama gideceğimiz yönde durduğu için bir daha ıslatacak gibi görünüyor. Bunlar tabii bu işin zevkli kısımları. Bunlar niye bu tarafa dönmüş? Dur bakalım. Evet, şimdi buluta doğru döndük yine. Yine ıslanacağız. Evet. Arkadaşlar, göletin yakınına geldik. Gayet güzel görünüyor. Yüksekten. Gerçi bu kamera biraz geniş açı olduğu için siz görmüyor olabilirsiniz. Teret abi kolasıyla Leysini aldı.
Yağmur yağdı. Islandık. Şimdi de böyle bir gün batımına karşı geldik. Yani biz karşı gelmedik. Gün batımına denk geldik. Bu İstanbul Çatalca'da pervanelerin olduğu yerde çukurda olan bir gölet işte. Büyük ihtimalle geceleyin çakallar olacak. Ee, kamp yaptığım şey, tecrübeye dayanarak söylüyorum. Akşam hava batarken bir de sabah gün doğmadan önce çakallar bir seremoniye başlıyorlar. Bir uçtan biri başlıyor, öbür ucuna kadar devam ediyor. Onun haricinde domuz var burada. Tabii bunların bize hiçbir zarar vereceğini düşünmüyoruz. Bu gecenin tadını çıkartacağız. Yol resmen Brezilya'daki M T B yapan kişilerin yollarına benziyor. Ama bizim gidonumuz yetmiş beş santim değil. <laughs> Evet, burada biraz rakım yüksekliği de var. Saatime bakamıyorum. Aşağı indiğimde hatırlarsam şimdi bakarım. Aşağı indiğimde hatırlayınca da söylerim. Şimdi şurada yokuş aşağı başlıyor gölete inmek için. Göl gördüğünüz gibi biraz fazlaca aşağıdaydı. Şurada durdurayım. Engebe koymuşlar arabalar inmesin diye. Arkadaşlar bulutlar dağıldı. En son şu yağdı az önce üstümüze. Sonra hepsi dağıldı. Şuralarda falan birazcık bulut var. Gölete geldik. Burasının rakımı iki yüz yirmi yedi metre. Bakkaldan bir alışveriş yaptık. Buraya doğru yola çıktık. Ee, yolda çok az bakkal var ve alacağınız seçenekler çok az. Şimdi buradan bir yokuş aşağı yapıp gölete doğru ineceğim. Şurada arabalar girmesin diye çukur kazmışlar. Büyük ihtimalle giren burada kalıyordur diye. Burada başka bir fark ettiğim şey var. İstanbul'da bu şekilde çam ağacı hiç yok. Genelde İstanbul'daki çam ağaçlarının altları soyulmuş oluyor. Üstünde kabak gibi bir parça böyle şu en sağ uçta gördükleriniz gibi ucunda bir parça böyle şey oluyor. Yeşillik oluyor. Ama buradaki ağaçlar gayet güzel.
Abi bunun aynısını ben nerede gördüm? İzmit'te gördüm. Ne yaylasıydı? Yaylanın adını da unuttum. Bakalım bugün ve burada karanlıkta olduğumuz için yıldızlar gözükürse çok güzel bir ortam olacak. Şu dakikaya kadar gelmiş olduğumuz, evden buraya gelmiş olduğumuz yaklaşık otuz beş kilometre bir yol gelmişiz. Çıtır çerez bir kamp alanı yani. Şöyle güneş son anda kendini göstererek batmaya başlıyordu. Ben biraz çukura girdim, göremedik orayı. Çatalca pervanelerinin altında minik bir gölet. Bu geceyi burada geçireceğiz. Şimdi şu aşağı ineyim de arkadaşlar bayağı bir uzakta kaldı benden. Yetişeyim onlara. Arkadaşlar gölete geldik.
Zaten ben buraya
Gayet muhteşem bir yere benziyor.
Sorun değil.
Hatta çok ıssız olduğu için
Ve buraya buralar şu an yağmur yağıyor.
içerisi balık dolu. Kıpır kıpır balıklar var.
Ya ne yağmur yağıyor? Ya sanki ağaçlar koruyacak mısın?
Şimdi çadırları kurup akşam yemeği için hazırlanacağız.
Oluyor ya.
Tabi Hasan abi hemen üstünü değiştirdi.
Tabii ki.
Arkadaşlar şimdi biri, bazıları çadırı buraya kurmak istiyor.
Ben oraya kuruyorum.
Telet abi şuraya kurmak istiyor. Burayı bahçe olarak belledin galiba. Ha?
Evet.
Gayet güzel. Sınırları da çizmiş.
Buraları çizdim ben.
Biz de domuz şuradan gelir, buradan gelir hesabı yapıyoruz. Gerçi burası gayet güzele benziyor. Tam böyle çadır kurmalık harika bir yer ya. Yani işte İstanbul'un içinde gezdiğiniz zaman böyle değişik yerleri görebiliyorsunuz. Hatta videolarımın içinde İstanbul'da bir şelale var. Ormanın derinliklerine girip bulmuştuk. Ya bulmuştuk demeyeyim. İnternette sürekli ismi dolanan bir şelale. Cennet Şelalesi diye Yalıköy'de. Ama kimse ko kom, e, koordinatlarını vermiyordu. Bir yolda inip bir üç yüz dört yüz metre orman içinde yürüdükten sonra ulaşmıştık o şelaleye de. Yazın bile buz gibi ama. Yüzüyorsun, üşüyorsun. Gayet sıcak havada. Çünkü e, ağaçların gölgeleri, yaprakların gölgeleri onu soğuk bir yerde yapıyor. Yani güneş gelmediği için üşüyorsun. Buraya da bir kibrit atsan yanarmış ha. Evet, Telet abi yeni evine taşınıyor.
Bahçe bu.
Evet.
İki dönüm arazi ya.
Heh. Buraya bisiklette gelmek arkadaşlar zor. Yani şu tepeden böyle düz geldik. Şuradan sonra böyle bir gittik. Böyle geldik. Böyle gittik ama yokuş gayet dikti.
Ama burada böyle ıssız bir göletin olması çok güzel. Bilmiyorum, insanı kaşif gibi hissettiriyor kendine. Bakın balıklar yesin diye karpuz atan insanlar da varmış burada. Şimdi ben de saat altı yirmi geçiyor. Anca çadırımı kurar, eşyalarımı hazırlarım. Sonra ateş için odun toplamam gerekecek. Şimdilik kapatıyorum. Doğayı koruyalım.
Talat.
Temiz tutalım.
Talat.
Tabii biz de aynı, evet ki aslında burada şu kutu biralardan başka herhangi bir pislik görmedik.
Emin abine küfür ettin sen.
Bir de karpuz vardı. Buraya gelen kişi aynı kişi ise biz temiz bırakacağız ama sen de burayı temiz bırak.
Gurur başını ben alem benim araba. Var ya şu anda jandarma tek arabayla buraya var ihbar olsun jandarma tek arabayla gelmez ha. Biliyor musun Serkan?
Günaydın herkese. Şurası nasıl böyle sis çökmüş anlamadık. Ama sabah yedide uyandık. Gölet tarafında hiç sis yok. Bu taraf böyle bir sis dolu diyordum da Hasan abi şey dedi. Bizim ateşin dumanı o. O da olabilir. Şu yukarıya çıkıp bir şey yapacağım. Göletin üstten bir görüntüsünü alacağım. Güzel görünüyor sanki orası. Akşam on buçuk gibi falan uyudum. Çok güzel uyumuşum. yedide kalktım. Resmen uykuya doyup kalkmışım. Manzara böyle güzel işte.
Bana kurki Diyarbakır'ı vakti zamanı lo lo. Bana dilo değil. Gene burada çöpler var Talat.
Arkadaşlar ormandayız şu an. Pervanenin sesini şu an duyuyorsunuz değil mi? Ama pervaneden çok Hasan abiyi duyuyoruz.
Bu arada Hasan abi diye bahsettiğim insan altmış küsür yaşında. Belki ölmüştür, biz onu gömmeyi unuttuk. <laughs> Hasan abi Selanikli, esmer bir abimiz. Gerçi efendim
Bak yediğin balığın kılçığı.
Hasan abi azımsanmayacak kadar yaşlı bir adam. Hasan abi altmış yedi yaşında ve benimle bisiklet sürebiliyor yani. Umarım o yaşa geldiğimde ben de Hasan abi kadar espri anlayışı güçlü, alınmayan ve bisiklet sürebilen bir insan olurum. Hasan abiye ben hayranım. Bunu ufak ufak videolarda Hasan abiyi aslında size tanıtmak istiyorum. <laughs> Gittiğimiz yerlerde bu mezarlık daha iyiymiş gibi espri yapabiliyor. Dün akşam ağaç topladık, şey yaptık. Yani spor yapmak güzel. İyi bir şey. Bunu böyle kendinden büyük insanlarda hareketlerinde şey yapıyorsun, fark edebiliyorsun. Normalde altmış beş yaşında bir insan, hatta altmış yedidir o. Bisikletle burada ne işi var ya? <laughs> Allah Allah. Bir bakın ortalığa. Evinden kırk beş kilometre uzakta. Ya kırk beş değilse de otuz sekiz miydi dün akşam bakmıştım. Ne işi var bu adamın ya? Doğa böyle güzel işte. İnsanı bir kere yakaladın mı hiçbir zaman bırakmıyor. Hep gel bana diyor.
En sonunda sen beni. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum.
Nasıl yiyorlardı?
Ee, o adam zayıf dışı duman gibi olmuş ya.
Ya onun yediğini biz yes.
Sonra yiyorlar ya. Ya çok yedik herhalde diye.
Onun yediğini bir onun yediğini biz yeseydik.
<laughs> Daha çok yere gideceğiz diye.
Hmm. Arkadaşlar ses geliyordur inşallah. Yine rüzgarlı bir yer. Ahmet abi bizi şurada köprünün altında bekliyor olması lazım. Ee, pazar günü olduğu için birçok üyemiz izin alamadı. Şeyden, e, karargah komutanından. Onun için bugün ama Ahmet abinin geldiğini biliyoruz. Şurada bekliyor, beklediğini söyledi bize. Ahmet abiyle de oturup göl kenarında bir yerde biraz sohbet ederiz. Sohbet deyince böyle dini bir şeyler çağrışıyor ama sohbet dediğin normal işte insanların günlük yaşamında konuştuğu, erkeklerin anladığı, <laughs> işte burası kaç metrekare, <laughs> burası kaç dönüm, bu araziyi deden alsaydı falan filan gibi muhabbetler. Bakalım Ahmet abi ben şu an görmüyorum daha. Görmüyorum çünkü daha gelmemişiz oraya. Dur gelince bir daha açayım. Az kaldı.
Niye buz gibi ne güzel. Evde böyle yer yok ya.
<laughs> Burası sıcak. Soğuk ve güzel.
Benim, benim Çınar, Çınar da gidiyor balkon bizim balkonun biraz daha ufak böyle aynı böyle.
<laughs>
Hoca buz gibi de has.
Buz gibi. İki çocuk masanın altında orada yatıyor, uyuyor. Yüzüne dayıyor. Yanıyor çocuk.
Örgü etmediler mi size taş, yaşa taşa bilmem nereye okudunuz?
Öğrettiler de abicim can işte ne yapacaksın? Seyredemek istiyor. Çocuğu suyun küvete koyuyorum. Oyuncakları var. <laughs> Suyu oynuyor. Yanıyor çocuk. Bana çekmiş.
Arkadaşlar bakın. Bu taş biraz değil hamile bırakılır.
Yaşa taşa bak.
Beyler bundan sonra dağılıyoruz.
Arkadaş açmış videoyu. Bütün konuşulanları da kaydediyor.